Herkes eşine, dostuna haber versin. Bugün bu noktada burada olma günü, tamam mı? Herkes haber versin.
Kimse darbe yapamaz! Bu vatan, bu milletin kanıyla alındı. Darbeyle alınamaz buradan. Darbeyle alınamaz.
Bir emanet canımız, hey canım, rinanay, rinna, rinanay.
O FETÖ'cülerin, gavurların hiç gücü Türkiye'mize yetmeyecek evvelallah.
Canım.
Allah vatan hainlerine fırsat vermesin. Cumhurbaşkanımızın arkasındayız.
Bir kısım ihtilalci bozuntusu özellikle ihtilal yapma sevdası, bu ülkede ihtilaller tarih olmuştur.
Hep beraber biz dik durduğumuz müddetçe 2 saat içinde biz bu işi çözüyoruz arkadaşlar. Bu AK Parti'nin meselesi değil. Bu ülkeyi sevenlerin meselesi.
Bir daha bu ülkede darbe yapılamayacak. Bir daha bu ülkede darbe yapılamayacak.
Tankların önüne yatan sivil vatandaşlar tankları geri çekmiştir. Tankları geri çekmiştir. Tankları geri çekmiştir.